Evet, sonunda Şehitler Abidesi'ne ulaştık. Hemen abidenin burada girişte büyük bir yazısı var. Hemen onu bir yaklaşıp çekelim. Çanakkale Şehitliği'nin en önemli anıtı Şehitlik Abidesi'dir. Abidenin yanına yaklaşırken abide hakkında da sizlere bilgiler vermeye çalışayım. Aracımızdan indikten sonra Şehitlik Abidesi'ne ulaşmak için biraz yürümek zorundayız. Bugün bu yöreler pek kalabalık değil. Fakat 18 Mart kutlamalarının olduğu dönemde buradaki şehitlikler çok kalabalık olmaktadır. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği bu geziden dolayı belediyemize teşekkür ederiz. Şimdi yürümüş olduğumuz bu noktanın hemen sağ ve sol tarafında da şehitlikler görülmekte. Epey yürüdükten sonra şehitliğe ulaştık. Şimdi sözü rehberimize bırakıyorum.
Bunu yaparken hem balık andığımız yerdeyiz. Şehitler abidemizin yerden yüksekliği 41 metre 70 santim dedik, bir simetrik yapıya sahip, en uygun nokta burasıdır. Şu anda gördüğümüz kabirlerimiz içleri boş. Şehidimiz yatmıyor. 18 adet bir yüzeyi, 18 adet arka yüzeyi olmak üzere bir sembolik kabristanımızda 36 şehidimizin ismi yazıyor. İller bazındadır. A harfinden başlar, hangi ildense hangi isimler Z harfine kadar devam eder. Efendim, burada tek gerçek bir kabrimiz var. Meçhul, isimsiz askerimiz. Savaşlar bittikten sonra askerler yanlarında ganimet, yani savaş hatırası olarak kimisi bir kum tanesi, kimisi bir çakıl taşı. Fakat Avustralyalı bir asker şehit ettiği Türk askerinin bedenini kafasından ayırıyor. Kafasını sırt çantasına koyup savaş ganimeti olarak Avustralya'ya götürüyor. Yıllar geçtikten sonra öleceğe yaklaşıyor ve kafatasını torunlarına emanet ediyor. Evine götürmüş, güzelce mumyalamış. Torunlarının ve Avustralya hükümetinin girişimleriyle birlikte bu kafatasının Kafkas ırkına ait olduğu belli oluyor. İsmi belli değil, meçhul, isimsiz asker ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. Vatanı belli, dini belli, bayrağı belli. Sadece ismi tespit edilemediği için meçhul isimsiz askerimiz 10 Mart 2003 yılında Türkiye'nin girişimleriyle birlikte Türkiye'ye, 18 Mart 2003 yılında birazdan ziyaret edecek olduğumuz siyah gri kabir taşı var, meçhul asker yazan o kabir taşının altına kafatası defin ediliyor. Devlet töreniyle. Bedeni nerede? Bedeni bugün ziyaret ettiğimiz bu topraklarda.
Efendim, tam karşımızda Gazi Mustafa Kemal ve emir erleriyle birlikte Anafartalar Ovası'nı Kuzey Cephesi'nde, Conkbayırı'nda Anafartalar Ovası'nı gözetler iken çekilen fotoğrafının anıtıdır. Hemen ön tarafı ziyaret edeceğiz. Dünyanın en büyük kabartma resimleri 5 metreye 45 metre Kara ve Boğaz muharebelerini anlatan ve başkomutanımız ön tarafında Gazi Mustafa Kemal.
Rehberimizin anlattığı meçhul asker anıt mezarına uğrayıp burada bir Fatiha okuyarak ayrılıyoruz. Şehitlik abidesine doğru hep birlikte ilerliyoruz. Sonunda şehitlik abidesine ulaştık Çanakkale'de. Şimdi hep birlikte abideye yaklaşıp abideyi yakından incelemeye başlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nda Gelibolu Yarımadası tarihin gördüğü en kanlı savaşlardan birine sahne oldu. İngilizlerin 205 bin, Fransızların 47 bin zayiat verdiği savaşta Türk tarafının zayiatı konusunda farklı sayılar ortaya çıkmıştır. 5. Ordu Komutanlığı'nın Başkomutanlık vekaletine sunduğu zayiat raporuna göre Türklerin zayiatı toplamda 213.882'dir. Yoğun zayiat nedeniyle ölen askerlerin defnedilmesi her iki taraf adına da ciddi sorunlar oluşturmuştur. Dar bir alanda biriken ölüler tek kişilik mezarlar yerine toplu mezarlara gömülmek zorunda kalmıştır. Mondros Mütarekesi'nin ardından İngilizler tarafından değişik mevkilerde yeni mezarlık ve abideler inşa edilmiştir. Birinci Dünya Savaşı sırasında Seddülbahir'le bir mezarlık inşa eden Fransızlar 1930'a kadar yeni düzenlemeler yaptılar. Yeni Zelandalılar da 1919'dan itibaren yeni şehitlik ve abidelerini oluşturmaya başlamıştı. Yeni Zelandalılar da 1919'dan itibaren kendi şehitlik ve abidelerini oluşturmaya başlamıştı. Türk şehitlikleri için ise uzun süre Gelibolu'da bir abide dikilemedi. Türk şehitleri için abide dikilmesi konusunda bu dönemde atılan tek somut adım ise 1934'te Gelibolu'nun ilk Türk abidesi olma özelliğini taşıyan ve bölgeden toplanan taşların üst üste konulmasıyla oluşturulan Mehmet Çavuş abidesinin yeniden inşası oldu. Bu abidenin inşasını Jandarma Er Okulu gerçekleştirdi. Çanakkale Şehitler Abidesi dikilinceye kadar Türk heyetlerinin bütün resmi törenleri bu anıtın olduğu yerde düzenlendi. 1943 yılında Milli Savunma Bakanlığı tarafından Çanakkale Şehitleri için bir abide yarışması düzenlendi. 1944'te yapılan bu yarışmaya 37 proje katıldı. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğrenci olan Feridun Kip, Doğan Enginbaş, İsmail Utkular'ın projesi yarışmayı kazandı. Mali imkansızlıklar yüzünden proje uzun süre hayata geçirilemedi. Ancak abidenin inşaatının temeli 17 Nisan 1954'te atılabildi. Ne yazıktır ki şehitlik abidesinin gövde inşaatı ancak 18 Eylül 1959 tarihinde tam olarak tamamlanmıştır. Yani Çanakkale Zaferi'nin üstünden tam 44 yıl geçmiştir. Abidenin resmi açılışı Anafartalar Zaferi'nin 45. yıl dönümüne denk gelen 21 Ağustos 1960 tarihinde gerçekleştirilmiştir. Orman Genel Müdürlüğü Gelibolu Yarımadası'nı 1973 yılında Milli Park ilan etmiştir.
Ana kaidenin ayaklarındaki rölyefler 2002 yılında tamamlanmıştır. 2004 yılında tören alanı ve sembolik şehitlikte değişiklikler yapılmıştır.
Burası şu an en uç nokta işte.
Abi burası neresi tam?
Orası tam Anadolu yakasının öbür ucu işte. Şu ileride gözüken Bozcaada.
Gelibolu'nun orası mı?
Gelibolu burası.
Gelibolu burası mı şu an?
Burası. Burası Gelibolu. En uç nokta burası. Şurası çıkıntısı var. Şöyle yani. Bir çatal gibi.
He, böyle geliyor.
Heh. O taraf şu uçta gözüken şey Bozcaada. Şu Bozcaada.
Gözüken yer mi? Gözüken yer.
Gözüken yer. İleride şu tarafta Gökçeada'yı göreceğiz ama gözükmüyor şu anda.
Evet. Şurası neresi? Uç var bak.
Orası buraya bağlı.
Ha, bu kayaya dönüyor.
Evet, oraya bağlı.
Buraları çıkarma bölgesi o zaman.
Aynen şurası işte. Şunun öbür tarafı şu ilerisi var ya.
He?
Şu uç. Orası Anzak Koyu işte.
Bunun bir arka koyu.
Heh, bunun orası Anzak Koyu işte.
He, tamam.
Oraya gideceğiz şimdi.
Tamam.
Conkbayırı dedikleri orası.
Burcu.
Değerli izleyiciler, 18 Mart Zaferi'nin yıl dönümünü kutladığımız bugün de Çanakkale gezimizi burada tamamlayarak aranızdan ayrılıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.